Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Üçlü bir şekilde. Aslında dörtlü girecektim de daha demin Allah neler aldım ben, neler yaptım böyle.
Ben neler yaptım böyle?
Arkadaşlar tanıdık bir çocuk vardı abi, takip ediyordu. Yani takip edilince hani bir şey oldu, bizim takıma gelse de çıktım ve ismimi değiştirmek zorunda kaldım. Arkadaşlar diğer türlü mesela geçen takip de diyor çocuk, yardım ediyor, bu sefer öyle olmuyor. Rakibe geçse kastıyor, target mı atıyor atmıyor mu onu da bilemiyoruz. O yüzden böyle gördüğünüz zaman elinizden geldiği kadar takip etmeyin, videoyu izleyin abi. Ya benden ikimi değiştirmek zorunda. Yani gerekirse mesela tipimi de değiştiririm ve bu sefer hiç bulamazsınız. Her bölüm ayrı bir tip takınırım. Mesela şu arkadaş, buradan selam olsun kendisine ama yapma canlıydım, takip etme. Olur mu? Nasıl takip? Ulan Hypixel'de bile takip edebildi herif ama çözümünü bulduk abi. iki saniyede elli tane adam olduğu için. Abi mi? Ha, lan yine şey oldum. Bak mesela bu arkadaş hiçbir zaman bir daha bizle oyun oynayamayacak arkadaşlar. Böyle niye yapıyorsun kardeşim? Şimdi ignorelayacağım arkadaşı. Bir daha maalesef istek falan atamayacak arkadaşlar. Yani bir de düşünsene aynı oyuna gelmişiz. Ben video çekmeye çalışıyorum. Sürekli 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 invite atıyor. Chat leş oluyor abi. Biri kırıyor, bir şey oluyor, göremiyorum. Bunu sen yapıyorsun. Ama yüz kişi elli kişi yaparsa bunu ben chat'i bile göremiyorum. Eskiden beri yaşadığımız sıkıntı. Ben o çocukları da anlıyorum. Onlar da işte invite atıyor. Sevdikleri için şey yapıyorlar tabii ama beni de anlarsanız sevinirim arkadaşlar. Tabii sitem etmiyorum o arkadaşlara. Yine de anlayışlarını da bekliyorum. Şimdi şu tarafta yeşil var. Üçlü girdim abi o yüzden. Üçlü de seviyorum orada. Üçlü de güzel, dört de güzel. Red bitmiş, kırılmış bitmiş. Oo.
Biz burası gidelim ha.
Herif bin tane... Ee, öldün. Fall damage aldın, öldün.
Nope.
Sıfır can. Bunu bilerek yapmış olamazsın kardeşim. Sıfır can olduğu için bir tane vursak ölecek. Öldü. Oğlum bu nasıl bir fall damage? <laughs> Herif her seferinde sıfır canla kurtarıyor. Böyle bir bal yok ya. Dur dur, oyalıyor olabilir. Bir tanesi inviz olmasın. Mavi full bize fokus arkadaşlar. Bizim çocuk öldürdü bu arada. Zırh da olabiliyorum, güzel. Aslında var ya, sanırım ben üçlüyü daha çok seviyorum ya. Bir, bir tık daha, bir kişi daha az ya. Aa, maviden target yiyoruz biz. Baya baya target yiyoruz.
Ağam eminsin.
Yeşil de geliyor. Ha, yok, target değil mi? Yeşil de düştü. Bizim kesinlikle maviyi kırmamız lazım abi. Mavi topyekün spawn olup olup bize saldırıyor. Özellikle bir tanesi. Ee, base'i saldım gibi şu anda. Bir şey deneyeceğim sadece. Deneme değil de. Acaba neyle kaplamışlar? Merak ettim sadece. Atladı bir tanesi aşağı. Yes. Abi yani kendi kendine yakan nadide bir çiçeğim ben ya.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün
Bizimki yardım et. Ya adamsın lan.
Bizimki e, kırılacağız oğlum. Şöyle yap. Hemen base'e döneceğim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Mavi. Güle güle mavi. Güle güle mavi mavi masmavi. Şimdi arkadaşlar sadece yeşil kaldı. Tamam mı? Şuradan maz... Oy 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 oy. Ne yapacağım lan ben taş kılıcı? Şurada bir demir kılıç alırım. İki tane T N T alırım. Invis jump speed'imi alırım. Bombamı fullerim. üç alırım. dört alırım. Arkadaşlar mük mük mük. Mük malzememiz oldu kardeşim. Mük diye bir malzeme var. Ondan oldu bizde.
Ne alakası var?
Şimdi eğer gelirlerse bize doğru tabii ki e, şeylerimi kaybetmemek için iksirlerimi, bombamı kullanmak zorunda kalabilirim arkadaşlar. Bizimkiler halledemezse tabii. Mesela bizimki şu an halletti gibi. Şu arkadaşı yollayalım abi, o, o benim başıma bela olacak gibi hissediyorum.
Nope.
Aa, bu hatayı niye yapıyorum? Hayır ya, Allah cezanı vermesin seni. Nasıl vurdun lan atladıktan sonra? Herif gitti. Ne oldu lan? Disguise mi oldu herif? Abi benim hatam, ne giriyorsun herife doğru ya? Invis jump speed gitti. Neyse oyuna heyecan girer biraz belki. Yoksa oyun çok kolay bir şekilde win olacaktı arkadaşlar. <laughs> Dedi ve oyunu kaybetti. Bizim çocuklar bu arada fena oynamıyor bence.
Eminsin.
Abi haydan geldi huya gitti diyelim. Çünkü o Emerald'ları kendi bilek hakkımızda toplamadık. Rakip vermişti. Bizimki atla. Ay, ay, Bir an blok şeye girdik.
Aman aman aman.
E, trap demeyeceğim de. Abi yeşil neredeydi? Ayda. Yeşil. <laughs> Bırak lan onları. Şaka yapmıştım. iki v bir mi? Yo, tek bir v bir. Oy fena kestik. Bizimkiler. Tamam. Düştü herif. Şuraya at. Abi spawn olup olup rushlayıp bu kadar malzemeyi nereden alıyorlar? Ben onu da merak ettim açıkçası. Hani bir fırınlarını mı geliştirir? Sharpness marpness da geliştirmişler.
Bu adam ne böyle ya? Bu ne ya?
Tamam. Easy man, easy. Sakin ol anlamında söylüyorum. Kolay değil anlamında söylemiyorum. Uy, olmadı. Sağlık olsun. Şimdi hemen bizimki boynu bükükler oynama lütfen. Vicente Alvim lütfen. Canını yediğim. Yapamazsın. Bak şu. Ha, oh. Abi bu arada korumamız var. Herif geliyor. Lan üç, üç ve iki mi kaldık biz? Bizimki kır kurban olayım bari la. Hayır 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 hayır. Trap'imize girdiler, tamam. Bizden diğeri de gelmiş. Abi hayır hayır hayır. Herif sola doğru bakarak beni de öldürdü la. Kırıldık abi biz, ben size diyeyim.
Kenan abi var mı öyle bir şey?
Öleceksin mi bebeğim be? Sonunda öldü. Bir an hiç ölmeyecek sandım. Altı yemek kılıç. De jump al. Bizimki bak bir daha öyle kafana esip esip gitme ha.
Okay.
Oğlum zor duruma düşüyoruz lan. üç ve iki. Tamam şimdi herifler spawn olup olup rushlıyorlar arkadaşlar. Ve bizimkiler garip bir şekilde zırh bile olmuyor. Ben de bunu anlamıyorum ya. Tamam ötüm ötüm öttürdük. Şunu ye. Şunu iç. Hop. Really? Really baby?
Abi sen Yozgatlısın yalnız.
Bir tanesi bir gariplik var bir tanesinde. Garip, acayip garip vuruyor. Hop. Kırıldık bu arada arkadaşlar. İkimiz de saldırıyoruz. Ya kırdık ya kırılacağız. Bizimki. Hop. Tamam. Bey, tam diğeri de şeye döndü. Base'ine döndü. Ha. Kazmam gelişmiş olsaydı. Abicim ortadaki Vincent bilmem ne. Allah aşkına artık bir zırh mırh ol ya. Ya inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz ya. Herif zırhsız mırsız geziyor ya. Diğeri de zırhsız herhalde bizim. Hah. Bloğu da yok ya. Lan oğlum çekil önünden. Kaç kaç kaç. Tamam abi bizimkiler halletsin diye umacağım. Bizim diğeri de fark terk etti base. Kırıldık abi, yoksa böyle bir risk almazsak mümkün değildi. Kırıldık bu arada yüzde yüz. Aa, atlayıp base'e döndüler. Aferin lan. Oh. Tamam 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 tamam. Şurada bırak.
Just do it!
Abi A D Ş bir takımdaysa o takım kırar kardeşim. Kırar. Egoya bak. Egoya bir bak ya. <laughs> Ya Vincent Kompany.
Ben ne yaptım ya?
Daha zırh olmamışsın ya. Çıldırtıyor bizi bu çocuk. Şöyle bir trip geliştiririm. Oğlum sal gözünü sevdiğim. Biz milletten uğraşıyoruz. Sal bak. Elmas balta almış. Allah'ım elmas balta almış. Arkadaşlar elmas zırh olmadan elmas balta almış. Oğlum bir insan elmas balta niye alır lan? Challenge mi yapıyorsun lan? Bir challenge yapanımız eksikti zaten. Şimdi tamam bebeğim oradasınız. Okey. Ha oradan geleceksin. Hmm. Biz de seni bırakacağız. Hmm. Tamam. Buyur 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 gel. Tamam şu gelecek. Gel bebeğim. Lan Vincent bir çekil lan.
Hocam ayıp oluyor aman ha.
Hayır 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 hayır. No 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 no. Hop hop. Abi. Abi artık bir taneniz yardım edin, kurbanınız olayım ya. Sağdaki elmastakini kaçırıyorum. Soldakini kaçırıyorum. Kaçırıyorum derken. Ah. Herif T N T'yi atacak, patlatacak bizi abi.
Bizimkiler. Uy. Kırıyor kırıyor kırıyor. Beni bir öldürür bari lan. Sıfır can. O riski alamazlar. Beni bir sal, beni bir sal, beni bir spawn et. Yes yes yes. Yes. Gel ortak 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 ortak. Tamam. Demir kılıç. Oh, trapleri bir fulle. Harikasın. Buradan altı elma alırız. Bomba alayım. Abi bombayla bitirelim bu işi diyorum. Ne diyorsunuz? Güzel oynadık arkadaşlar bak. Harbiden sağlam oynadık. Abicim çat çat. Çat. üç dört. Diğeri nerede acaba? Diğeri nerede? Bu çocuk yalnız rakipler de iyi oynuyor arkadaşlar. Çocukların hakkını verelim. Harbiden iyi oynuyorlar.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Ne oluyor lan? Hepimiz terk ettik abi. İnviz olup gelecek eleman. Ah gördük. Biraz daha erken görsem bombayı çok zamanında atardım. Ama göremedim. Göremedim. Aa! Hop. Hadi orada olsun lütfen. Lütfen. Yok abi ortayı topluyor. Ben nasıl düştüm orada çözemedim ya. Win'i getirin hadi oğlum. Arkadaşlar çok üzülüyorum. Bir konsantrasyon kaybım var. Kaybım var. Benim herkese saygımdan. Öyle miydi lan şarkı? Abi herif ortayı topladı, inviz olacak. O yolu bir şekilde kapatmamız lazım. Şu yolumuzun leşliğine bak ya. Bizim var ya iki kişi olsak gene iyiydi yemin ederim. O Vincent bizim takımda hiç olmasa daha iyiydi arkadaşlar. Tamamıyla şeye çöküyor. E, fırına çöküyor. Bizim gelişmemizi engelliyor. Başka bir şey değil. Dostum. Beraber girip bitirmeye ne dersin? Alışverişini yapmadan ama. Ama A D Ş'i iyisi ya bebeğim. Oy bayağı iyi vuruyor. Koruma ve elmas kılıç almış olma ihtimali var. Bizde sharpness bile yok ya. Sharpness bile yok ya. <laughs> Sen Vincent değilsin değil mi? Bu çocuk da oynuyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor da. Vincent elmas zırh olmuş abi. Vicente'ymiş bu arada. Vicente Calderon, Balderon neydi? Rezil. Yani taş kılıçla elmas kılıç mı artık ne kılıç şerif, çarpmış kılıç şerifle kapışıyoruz. Daha fazla vurmamıza rağmen ölmüyor. Niye? Herifin her şeyi gelişmiş abi. Arkadaşlar inviz alacak. Çarpmış. Ya çekil oğlum bak. Çıldırtma adam ya. Vicent misin nesin, vallahi çıldırırım ha. Kırıldık abi. Salsam mı ki base acaba? Ciddi soruyorum bunu. Hayır. Çoçot. Abi ne yaparsam yapayım on beş canı var herifin. Kaç tane vurdum, on beş canı var yani. Abi şu an var ya yemin ederim armutluk yapıyoruz ya. Herife kill kastırıyoruz. Başka hiçbir şey değil. Sharpness geliştirmezsek bizim bu herifi almamız mümkün değil. Salayım mı base? Salayım oyunu kazanayım mı? Ciddi söylüyorum. Bak Sharpness geliştiririm. Ortadan inviz minviz alırım. Oyunu kazanırım. Kırsın abi, hiç umurumda değil. Umurumda değil. Ver abi şunu.
Ne? Sharpness geliştirdi bizimkiler. Hayır. Abi arkadaşlar benim bununla baş etmem mümkün, mümkün, mümkün. Tamam, altı elmamla şey yaptım bir şekilde. Ya dünyaları vurdum ya. Ama herifte demir kılıç var. Canım da full değildi. Ya bana biraz gold versene ya. Gold please ya. Gold please lan. Vicent. Vicent gold please lan. Hiçbir işe yaramıyor lan, hadi lan. O bombayı bana versene lan.
Ha? Çok istiyorum lan.
O bombayı bana verdi. Ya abi adam elmas baltayla geziyor bizimki. İnanamıyorum ya. Demir kılıç alana kadar biriktireceğim arkadaşlar. Bu herif gelişip gelişip en son bizi bitirebileceğini düşünüyor. Beklesin abi. Bizim o üç versus birlerde yaptığımızı yapmaya çalışıyor. Şu an o hataya düşüp sürekli buna rushlamayacağım arkadaşlar. Ben de gelişeceğim bir yandan. Bomba da alacağım. Tamam. Demir kılıcım ve bombamı aldım şu an. Biraz da blok biriktireceğim. Altı elma biriktirebilsem altı elma da biriktireceğim. Altı elmayı beklemeyelim, o kadar da değil. Vicente Calderon.
Ha?
Herif her an inviz olup ince atma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Şimdi ortadayım. Herifi bir yerini saptayım. Şu mu? Yok abi, nerede? Oy, oradasın. Tamam. E bu artık kapana kısıldı. Hop. Bizimki ben de bekle lan. İnce attı herif. Tamam. Gidemez. Gidemez bize.
Sen neye baktın?
Selam. Bizimki gel. Dalıyoruz mu beraber? iki ve bir. Yes be oğlum, sen sert kayaya çarptın lan. Kill kaz. Oğlum herif var ya. Demir kılıçla biz taş kılıçla beş yüz kere öldürdü. Yine de sadece benden beş kill fazla almış ha. <laughs> Demek ki biz de bayağı kill almışız. Arkadaşlar ne dedim bak, ben dura, direkt durumu çözdüm. Dedim ki bu bizi üç ve birlere döndürecek abi olayı. Demir kılıç çarpısı bir şey almazsak. Herif elmastır, elmas kılıçtı sanırım, görmedim, emin değilim. Koruması da bir değil, bayağı bir yüksek. Akıllı oynamazsak dedim bu maç gitti abi. Akıllı oynadık. Hatta yine görüp de almadım. Bizimkini bekledim. iki ve bir. Bizimki de anında eridi, ben anlamadım zaten. Herifle yine biz mücadele ettik. Kazanmayı bildik. Çok güzel bir oyundu. Dostlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Eğer videodan keyif aldıysanız kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.